Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaza yakışan mis gibi çilek soslu dondurma tadında bir tatlı tarifiyle geldim arkadaşlar. Tatlımı yapmak için hemen tenceremin içerisine bir su bardağı kadar şekerimi ilave ediyorum. bir çay bardağı kadar irmik, bir çay bardağı kadar un ve hemen bu karışımı birbirine karıştırıyorum ve içerisine tam bir litre kadar sütümü ekleyeceğim. Sütümün tamamını ekledikten sonra arkadaşlar yine bir karıştırma işlemi yapıyorum ve sonrasında ocağımın altını açıyorum ve pişmeye bırakıyorum ve karıştırma işlemine devam ediyoruz. Tabii ki hiçbir şekilde karıştırmayı bırakmıyoruz. Kısa bir sürede zaten kıvamı alacağı için karıştırmaya devam arkadaşlar. Ve bu şekilde kaynadıktan sonra ve kıvamını gördüğünüz gibi olduktan sonra içerisine yüz elli gram kadar ben margarin kullandım. İsterseniz tereyağı koyabilirsiniz. Ve bir adet de vanilya koyduktan sonra ocağımın altını bu aşamada kapattım arkadaşlar. Ve bu karışımı da iyice karıştırdıktan sonra artık tatlımı yapmaya geçebiliriz. Tatlımı yapmak için kelepçeli bir kalıp kullanıyorum arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi yulaflı bisküvi tercih ettim ama sizler isterseniz petibör bisküvi de kullanabilirsiniz. Alt sırayı tamamen dizdikten sonra üzerine hazırlamış olduğum muhallebimi döküyorum. Muhallebimin yarısını döktüm arkadaşlar ve iyice düzelttikten sonra bir sıra daha bisküvilerimi dizeceğim. Ve bir sıra daha bisküvilerimi diziyorum ve üzerine kalan muhallebimin tamamını koyacağım ve ilk sıcağı çıkana kadar oda ısısında ve sonrasında buzdolabıma alacağım. Ben bu işlemleri yaparken sizler de beni hangi ülke hangi ilden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız çok çok memnun olurum arkadaşlar. Bu vesilede ben de sizlerden haberdar olmuş olurum. Özellikle kanalımın ilerlemesi ve daha çok abonelerimize ulaşmak için bildirim zilini açar ve videolarımı ilk anda izlerseniz çok çok yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.
İlk sıcağı çıkana kadar oda sıcaklığında ve daha sonrasında buzdolabımın içerisine alıyorum arkadaşlar ve o soğumaya gittikten sonra ben hemen üzerine sosunu hazırlıyorum. Bu sos gördüğünüz gibi ben daha önce e, meyve suyu olarak yapmıştım. İsterseniz meyve suyu, isterseniz de bu şekilde sos olarak kullanabilirsiniz diye belirtmiştim zaten. Ve ben e, sos olarak bir kısmını sos olarak kullanmaya karar verdim ve gördüğünüz gibi içerisinden çıkartıyorum. Tabii ben hemen çıkardım. E, hemen yapmak istediğim için çıkması biraz zorlandı. Ama siz bir on dakika kadar önce çıkartırsanız çok sıvı bir şekilde akacaktır. Bu aşamada içerisine üç yemek kaşığı kadar şeker eklemeniz gerekebilir ama normal çilek kullanmışsanız bunu yapmanız gerekebilir. Ama ben e, bu sosumu e, yaparken içerisine şeker kattığım için şeker ilave etmedim. Bir kaşık kadar dolu dolu e, nişasta ekledikten sonra karıştırıyorum ve ocağımın üzerine alacağım. Şekerini ben kontrol ettim ve şeker gerekmediği için şeker koymadım arkadaşlar. Ben bunu içecek olarak hazırlamıştım. Önceki videolarımın arasında bulabilirsiniz. Ama e, tatlı istedikleri için çocuklar hemen tatlı yapmak istedim ve onu da iki üç tanesini de sos olarak kullanıyorum. Ve sadece e, karıştırmayı hiç elden bırakmıyoruz arkadaşlar ve iyice kaynadıktan sonra kıvamı bu şekil olduktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Tatlım soğuk ve şerbetim hafif, çok az bir soğutma işlemi yaptım. Siz de görüyorsunuz zaten sıcak. Bir beş dakika dinlendikten sonra tatlımın üzerine döktüm. Biraz daha soğut, e, soğutabilirsiniz arkadaşlar. Daha iyi olacaktır ama ben biraz aceleciyim. Onun için e, tatlım soğuk diye üzerine sosu döktüm ve bir gece buzdolabımda beklettim arkadaşlar. Ve sonrasında kelepçemi açıp tatlımı servis edeceğim. Evet arkadaşlar, özellikle çocuklu aileler için en lezzetli tatlı diyebilirim. Çocuklar çok çok sevdiği için kesinlikle tavsiye ediyorum sizlere. Deneyecek olanlara şimdiden afiyetler olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetler olsun.